Bitkinlikle oynayacağım ya. Bir bitkinliği deneyelim. Bence bu koridor şifa daha iyi. Menzilden dolayı da bitkinliği deneyelim bakalım. Valorant'ı nasıl buldun? Valla oynamadan yorum yapmak istemiyorum ama dışarıdan bana hitap eden bir oyun değil gibi geldi ya. Ben pek beğenmedim abi. Çok clunky geldi bana oyun ya. Böyle ne çok hızlı ne çok yavaş ya. Onu sevmedim abi. O beni biraz şey yaptı böyle. Bu arada ben heal almadım ama ben heal almadığım için bu Leona 2'de 1 ölebilir. Çünkü Kog'Maw da uzun menzil, Lulu da uzun menzil ve Lulu çok fazla vuruyor. Dün evet bayağı sinirliydim ya. Sakinleştim. Müzikler playlist'ten çalıyor. Ünlem playlist yazarsan çıkar. Sen kesin çok mutlu bir evlilik mi geçirirsin? <laughs> Niye böyle bir şey dedin ki abi? Ne sinirli oldun? Ya dün oyun yüzünden dodge'landım. Eksi 3 puan düştüm. Kafam attı. Diyor ki senin gördükten sonra o kadar çok sakinleşti görünce öyle diyesim geldi. Ben şeyimdir ya. Aslında Doran Kalkan'ı alacağım ya. Cık, güvenemedim. Aslında severim. Yok ya, risk almıyorum. Ya ben şeyimdir. Sakin biriyimdir, bakma böyle. Sen benim ters anıma gelmişsin. Bu aralar oyunlarda çok ağladığım doğru ama bu aralar zaten oyunların kalitesi çok kötü olduğu için öyle. Sen. Lan o kadar da kötü altında kaldı ki pot da alamıyorum. Bir de yayına yemek yiyip girmem, uykum alıp girmem ve dinlediğim müzikler de çok etkili, onu fark ettim abi. Bizim red gidiyor olabilir bu arada. Var mı ward'un? Ben atacağım ward'u. Şunun son vuruşunu alabilecek miyim? Aldım. Hayır hayır hayır. Helal lan Leona. Aferin lan. Bak gitti Lulu'yu öldü bir de o hareket yaparak. Bayağı iyi. Tamam. Freeze'de yapacak bir şey yok. Base'e gitsin. Base'e gitsin öyle. Orada ne oldu öyle ya? Neyse pushlanmış oldu. Flash değiştik. Leon'un aldığı araba minyon bana gelmedi sanırım. Emin değilim. Ya ben BF'imi aldım. Okeyiz. Amacım BF almaktı. Şimdi zabana kadar buradayız. Zabana kadar. Güzel bir roam. Güzel bir roam. Hadi LB. Güzel. Pıt. Tips. Abi 35 yaşına gösterin. Ben 35 yaşına gösterirsem sizin mezarda olmanız lazım. Geri dönmüşlerdir bunlar. Abi arkamdan çıkarlarsa çok üzülürüm.
Bu adam da böyle açıp bir tane vuruyor. Ben hiçbir şey yapamıyorum ki. Çünkü... Aa, chat diye bana hatırlatmıyorsunuz. Bir dakika. Allah kahretsin ya. Abi biz bunu YouTube'a atmak için telifsiz müzik açmamız gerekiyordu. Ve ben kaydetmeyi unuttum. Kimse de uyarmıyor ya. Bunlar geri döndüler. Abi adamlar dönmemişler. RIP. Valorant oynamıyor musun? Yok oynamıyorum gördüğün gibi. Bu iyi olmadı ya. Ben bayağı şey kaçırdım. Adamlar fake attılar bana. Leon 6 oldu. Buna bitkinlik atılır. Sin onu. Güzel. Bitkinlik çok OP bu arada ya. Rakibe tutuştur artı bitkinlik attığımız zaman adam hiçbir şey yapamıyor abi. Dönmeme gerek. Dönülebilir evet. Bitkinliğe bayıldım bu arada ya. Herkes için kullanıyorum. Kha'Zix öldü. Aa. Yok bir şey yapamaz o. Şimdi bu kötü çünkü şey de burada. Eğer Lulu buradaysa sıkıntı. Evet. Abi inanamıyorum. Ne oldu gördünüz mü? Adam beni pollediği için Severum'a geçip can dolduramadım. Ah. Benim planım sustainlemekti ya. Olmadı. Bu bak Lulu daha önceki şeyde de çok güzel polledi. Şimdi polledi. Adamın polleri iyi. Poli dediğim polimorf. O böceğe çeviriyor ya, W atıyor bana. Sylas'ları bayağı fet. Valorant niye oynamıyorsun? Gelmedim. Yok bende var da sevmedim ki abi oyunu. De kankalımı oynamadıktan sonra niye tek oynayayım? Ne? Çok kötü oynadı Leona. Abi nasıl ya? <laughs> Çok bozuk değil mi ya şampiyon? Aslında bir de gitsem daha iyi olabilir ama şu fight'a katılalım. Ultim var. O E'ye acele atmasa öldü bile adam. Yetişemiyorum adamlara ya. Q bekle süresini olmasa kitle kontrol edip kesecektim de. Şey yapamadım. Hasarım var da yakalayamıyorum. Manaları yok aslında da. Lulu'nun ultilik manası var. Burası aslında freezelenecek bir lane de. Umarım burada değillerdir ya. Leon'un buraya koşması lazım. Tamam kuleyi bırakıyoruz abi. Ona denemesinin hiçbir mantığı yok abi. Aslında iyi para var da.
O iyi vurur ulti. Öldü. Aa, ölmedi lan. Abi niye ölmüyorlar? Canlara bak. Abi canlara bak. Üçünün de canına bak chat. Abi üçü de ölmedi. Şaka gibi. Aa, şaka mısın sen oyun? Ya şu adamın bey attığı can... Ah. Tilt olmamak elde değil. Şaka gibi abi. Öldüm. Abi Zin, stop killing golems. Come fight. Abi adam burada fight yerine bunu kesiyor ya. Olmaz böyle. Birden ah birden de FF veremiyoruz ki. Okey, bu oyun iyi gözükmüyor. LB ölür bence. Helal lan. Bu oyun iç açı durmuyor ya. Kha'Zix bana gelebilir abi. Hiç görüşümüz yok. Dön geri. Yukarıda da olabilir. Her yerde olabilir şu an. Adam bak adam yanımda diye bekliyorum. Adam AFK'ymış abi. Keşke bitkinlik atabilseydim ya. Neyse. Ben buna yes vereceğim. Öldük ki. Abi adama stun atacaktım. Şey bitti. Bir tık jungle difference var ya. Hatta bir tık değil, bayağı var bence. Sidestep iyi de yapılacak bir şey yok ki abi. No, it's jungle diff. Ne yaptım lan ben? R'ye falan basacaktım da silah değiştirdim ya. Da değişen bir şey olmayacak, yine ölecektik zaten. Hadi be.
Var mı X9 zinimiz? Ne diyorsunuz chat?
Out of this maze land and please strike me thunder.
Boş verin ya. Diamond 2 Elo'da ne bekliyorsak.
Let me get closer to the light. Please strike me thunder. So I can be free.